Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Arkadaşlar bugün yeni bir videoda yine sizlerle beraberiz. Küçük bir istek vardı, onu yerine getireyim. Hep buradan geçiyormuşum da çekmiyormuşum diye kızdılar bana. Ahsen sitesini niye çekmiyorsun diye. Burası Ahsen sitesi. Burası da Nazmi Turan abimizin evi. Özlemiş evini. Videomuza böyle başlayalım. Şimdi ne yapacağız? Buradan çıkacağız. Öyle bir kısa bir tur yapacağız. Şarköy turu. Daha kahvaltı yapmadık. Biraz bir şeyler alacağım. Ondan sonra bizim için gün başlayacak. Evet. Ahsen sitesi. Ahsen sitesinin arka sokağı. Buradan bir simitçi uğrayalım. Simit alalım. Oradan bir kasaba uğrayalım. Oradan kasaptan İstanbul simit sezonu açmış. Oradan da su böreği alayım biraz. Kahvaltımızı yapalım. Dönelim gelelim eve. Arkadaşlar bazı yorumlarda işte Şarköy'de nereden alışveriş yapılır, onları niye göstermiyorsun falan diye yazıyorsunuz. İşte hangi kasaptan alışveriş yapılır falan gibi. Valla burada bir dünya kasap var. Ee, ben çarşı içindeki kasaptan alışveriş yapıyorum. Ne bileyim, bana güler yüzü, e, müşteri davranışı hoşuma gitti. Orayı tercih ediyorum. Zaman içinde başka yerlere de gidebiliriz. Bu Şarköy'de değişir. Ama şu an için alışveriş yaptığımız yer Salamtaş kasabı.
Simidi de genelde Uğur Simit'ten alıyorum. Günay'da otururken denk gelirse de bağırıyor ya, yanıyor, yanıyor, geliyor, gidiyor. Ondan alıyorum. O da Şenol Simit'in simidini satıyormuş. Fark etmez, sıcak getiriyor simidi. Ondan da alıyoruz yani. Dört tane simit alayım. Sağ ol. Simidi aldık. Şuradan da bankamatikten. İki, iki kişi var.
Tamam. İsmi ne çocuğun? M K. Tamam. Bizim Azim'in akrabası mısın? Azim. Artık dekont çıkacak. Çok az bekle, bir tane daha çıkacak. Tamam mı? Çok az bekle, o da gelecek.
Abi sen beni bekliyorsun değil mi?
Evet, para çekeceğim.
Ya altı üstü bir dakika sürmüyor bankamatikte. Yarım saat başında bekliyorlar arkadaş. Ben anlamış değilim ya bu insanlar. Bir küçücük işlem ya, bir küçücük işlem. Hadi ablacığım, hadi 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 bekleme yapma. Selamünaleyküm hayırlı işler.
Oo, aleykümselam.
Usta kolay gelsin.
Sağ ol efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyur abim.
Nasıl işler?
İşlerim abi çok iyi, Allah bin bereket versin.
Bana az kullanılmış bir tane sucuk lazım.
Sucuk hemen. En güzelinden. Dayıcım bir kilo iki yüz gram geldi. Tam bir kilo mu yapayım? Bir kilo. Tamam dayıcım. Ee, eldiven takalım, temiz olalım, güzel olalım.
Aferin bak. Sen işi öğrenmişsin. Ben de büyüyünce senin gibi olacağım.
Hmm.
Bunlar hazır köfte mi?
Hazır köfte abi.
Kaça satıyorsun metresini?
Kilosu yüz on lira.
yüz on lira. Yapma be. Yaza kadar üstüne bir şey koymazsın herhalde.
Şu anda zam gelmez abi. Bu yeter.
Gelmez mi diyorsun?
Aksi bir problem olmazsa.
Bence gelmesin yani.
Gelmez.
Geliyor geliyor yolda.
Bir savaş mavaş çıkmazsa.
Yola mı? Dayı ne diyorsun sen Allah aşkına ya?
Yola çıkıyor geliyor.
Öldüreceğim bizi.
Yolda geliyor.
Kim yola çıkardı onu? Putin mi?
Boyday kıtlığı varmış.
Ukrayna'ya Putin.
Boyday kıtlığı varmış. Sucuklarımız kendi malımızdan yapıyoruz efendim.
Bana bir tane yakışıklı sucuk ver.
Ha, kolay gelsin hayırlı.
Sağlam taş sucuğu. Ee, sağ ol dayıcım, afiyet olsun.
Sonra?
Ee, altmış yedi altmış beş ver.
Bu ne ya? Araba mı satıyorsun sen? Altı üstü bir kangal sucuk alıyoruz ya.
Abi kalite.
Kıymalı kilosu yüz on mu oldu?
Tabii.
Maşallah.
Almanya'da araba bir alıp paraya.
Kalite abi, kalite, kalite.
Yapma be.
Hayırlı işler olsun. Sağ ol abicim.
Sen şimdi bir de utanmadan para da istersin.
Para istemiyorum. Kart.
Al, bende kart var, genç yok.
Şöyle. altmış beş.
Bana bazen soruyorlar. İşte Şarköy'den Ankasap'tan alışveriş yapacağız falan diye. Ben de bir arkadaş var dedim. Adının baş harfini söylemedim. Mehmet Kiraz dedim.
Anlatılmaz tadılır diyeceğim.
Tadılır mı? Nasıl bir şey o ya?
Anlatılmaz tadılır. Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz. He? Kim? Kimi? Ne?
Hayırlı işler olsun.
Çorbalık var. Var. Kaç lira hocam?
Şimdi bunu buraya aldık. Simitleri yana almamız lazım çünkü simitler açılmış. Bu şekilde devam edeceğiz. Bunu böyle devam edelim. Oradan geçelim. Şimdi pasta, bazen börek, çörek, badem pastanesinden alıyorum. Bağır bakayım ustam, nasıldı?
Geliyor.
Hayırlı işler. Şarköy'de öyle bir günümüz böyle geçiyor işte. Bakın Atatürk Caddesi'nin zeminine bakın. Bunu defalarca söyledik. Sosyal medyadan yazan arkadaşlar da oldu ama herhangi bir çalışma yok. Mart ayındayız. Mart'tan sonra zaten artık bahar geliyor. E, bahar geldi mi zaten şarköy hareketlenmeye başlıyor. E, şarköy hareketlenmeye başlayınca insan kalabalığından bu işlerin yapılması biraz sıkıntılı. Dikkat ettim ya, yani millet karşıdan karşıya geçiyor. Ne sağına bakıyor ne soluna. Kendini yola atıyor. Duydum ki unutmuş. Bak tersten girecek. Tersten girecek. Heh, dönüyormuş. Korkuttu beni. Karşı karşıya kalıyorduk. Duydum ki unutmuşsun. Dara dara dara. Yazdım.
Pis kötü bir şekilde hallettim.
Temasınız var mı ablacığım?
Var. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Hayırlı olsun açtınız.
Aleykümselam abi. Açtık abi ya. Bu sene de başladık artık yavaş yavaş.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol abi.
Bana yarım kilo su böreği ver. Üzümlü kurabiyeler yok galiba.
Çıkacak.
Bugün çıkar mı?
Çıkar çıkar. Yani bir yarım bir saate çıkar ya.
Tamam.
E yeni açtık yani yavaş yavaş çıkartıyoruz abi.
Tamam tamam. Yok yazmışsınız gördüm dedim bari dedim çekeyim yani. Sizin çekiyorum bu videoya. Dedim aç, açmışlar vatandaşa duyuralım.
Tabii abi iyi oldu ya.
Normalde çekmeyecektim video birkaç gün daha havalar soğuk gidiyor.
Evet. Ne vereyim abi sana?
Evet, çay alacağım.
Sen buradan al ödemeyi.
Hadi gidiyorsun değil mi?
Evet evet aynı her zamanki gibi. Bu arada hayırlı olsun tekrardan.
Abi poğaça.
Geliyorum geliyorum koy oraya.
Yarım kilo börek mi abi sen?
Ha yarım kilo.
Abi çatal falan ister misin?
Evde var abicim sağ ol. Hesaptan düş onu.
Temasın var mı abi?
Vardı galiba.
Simit bir tane. Ne kadar?
Abi bereket versin abi.
Bereketine göre hayırlı işler.
Kaç para? Abi hoş geldin.
Evet alışverişimizi bitirdik. Şimdi kısmetse eve gidiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki niye bademden almadın böreği, madem meti diyorsun. Bademi de seviyorum da. Şimdi su böreğini eğer oturan doğru konuşun bunlar güzel yapıyor. Zaten su böreği yapıyorlar. Başka börek çeşidi yapmıyorlar. Tek börek çeşidi.
Badem'in birçok ürünü güzel. Yani ihtiyaç olduğum zaten videolardan da izliyorsunuz. Gidip oradan alıyorum. Buranın üzümlü kurabiyesi. Efendime söyleyeyim. Su böreği. Güzel. Bir de e, rızkı dağıtmak lazım. <laughs> Yani hepsini de aynı yerden alıp bir tarafa yüklememek lazım. Herkesin nasibini bir şekilde alması lazım. Herkes ekmek parası derdinde. Eleman çalıştırıyorlar. Bir sürü gelir giderleri var, ona göre ayarlamak lazım. Şimdi böyle giderken de tek ele bisiklet kullanıyorum. Arkamdan da araba geliyor. Şimdi yol vereyim, şurada geçsin bakalım geçebilecek mi? Ben rahatsız oluyorum öyle arkamdan birisi geldi arabayla. Düşecek bak, düşecekmiş gibi oluyorum. Şurada bir de çukura girdik. Ben yolun ortasından gitsem ta köşeye kadar arkamdan gelecek. Neyse yolu değiştireyim. Buradan gidiyorum, şuradan gideyim. Havalar soğuk gidiyor. Yaklaşık bir haftadır hava soğuk. Arkamdan geldi yine bir araba. Şuradan döneceğim artık, beklesin. Bir de şurada dikkatimi çeken bir şey vardı. Onu çekmek istedim. Arkadaş buraya yolu yaptın. Sağ tarafa binayı yaptın. Yani nasıl bir düşünceniz, zekanız var da bu Tekin midir? Yoksa Telekom mu mudur? Şu yolun ortasında arkasından uçak geçecek yani. Arkası boş. Yapının duvarın dibine mesela şunun gibi. Araba geliyordu, tekrar çekeceğim. Çünkü hep kafama takılıyor. Belki bir yetkili görür de duvar dibine çekerler ya da başka yere kaldırırlar. Bakın duvarla trafo arasında belki bir buçuk metre mesafe var. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah videoda memnun kalırsınız. Yorumları yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.